E de baba ne diyeceksen.
Bak kızım, beni iyi dinle. Kurban olayım. Akıllan biraz. Şu aklını bir kafana devşir.
Benim aklım sağdır baba. Adamlar anlaşmayı bozdu baba. Beni dul bıraktı. Yani benim ne yapmamı istiyorsun? Ne yapmamı bekliyorsun baba? Çocuğumu elimden aldılar ben.
Yahu tamam. Yamanlarla el sıkıştık. Ama kavgamız bitti demek değil ki. Bizi zor duruma koydukça gücümüzden kaybediyoruz.
Baba haklısın da ama ben sokağa çıkamaz oldum. İnsanlar bana kötü bakıyor. Her geçtiğim yerden dedikodu yükseliyor baba. Kimi gülüp geçiyor, kimi yüzüme bakmıyor.
İntikam için aceleye gelmez. Hem daha Musa'yı, torunumu alacağız. Ondan emin olabilirsin. Olay çıkarmadan ilerleyeceğiz.
Ah baba, kendi memleketimde ecnebi ettiler beni. Dul kadının yüzüne bakmıyorlar.
Yakındır. Hepsi senin önünde diz çökecekler kızım. Şimdi Sancar'la uğraşıyoruz. Bir de sen yorma beni.
Baba, Sancar derdini kendiliğinden belli eder. Belli ki koltuk sevdalısı o da. Ondan böyle yapıyor Sancar.
Eli ayağı durmuyor. Utanmasa memlekete gezip ağayım diyecek.
Gezmediğini nereden biliyorsun baba? Köylere indiğin, millete selam verdiğin mi var?
Gerekirse yeri gelecek hiç konaktan çıkmayacağız. Olaylar yatışıncaya kadar. Son sözü de ben söylerim.
Tamam baba, sen bakma bana. Ben böyle bazen parlıyorum işte. Fevri oluyorum. Ama sen en iyisini bilirsin.
Aşırılık yapmayacağına dair söz veriyor musun bana?
Söz veriyorum baba. Ama Musa'mı bana getir. Ana yüreğidir bu. Vallahi dayanmıyor artık ha.
Sağ ol kızım. Tamam.
Ben de sana söz, torunumu sana getireceğim.
Şeyhmus Ağa, gel şöyle bir gezdireyim de manzaraya karşı. Şöyle bir bakalım. Şeyhmus Ağa, hatırlar mısın? Eskiden ne çok gelirdik buraya. Manzarayı izlerdik.
Hatırlamaz mıyım Lerzan Hanım? Hatırlamaz mıyım? Geleceğimizi konuşurduk. Hatta doğmamış çocuklarımıza isim arardık.
Hey gidi günler hey. Hayallerimiz vardı. Umutlarımız vardı. Hepsini heba ettik. Bir hiç uğruna.
İnsanlar kendi kaderini tayin etme hakkı kendi ellerinde diye hep söylediler de inanmıyorduk. Biz tayin ettik kaderlerimizi.
Bazen de insan bazı şeyleri yaşamak zorunda kalıyor. Bize dayatılan hayatı yaşamak zorunda kalıyoruz. Sorgusuz, sualsiz.
Sanki kurulmuş birer robotlar gibiyiz. Sen bunu yapacaksın, öbürü diğerini, o da bunu. İşte bizim hayatımızda böyle bir şey yani.
Kızlar, hele bakın. Bugün de vallahi hanım ağa gibiyim. Koltuk da bana yakıştı. Öyle değil mi?
Vallahi dün gece kabustan sonra biraz dinlenmek, sakin kalmak ilaç gibi geldi.
Oo hanımlar afiyet olsun.
Sağ ol Hatice.
Hadi hepiniz buradasınız, size bir müjde vereyim.
Hayırdır abla, ne oldu?
Dün gece barış sağlanmış. Şeyhmus Ağa, Haldun Ağa el sıkışmışlar. Tamam demişler.
Çok şükür. Vallahi artık korkmadan, yarınımıza endişe etmeden şöyle Allah'ım ne olur artık uyuyalım diye dua ettiğim gün geldi aklıma. Demek ki o gün bugünmüş ha.
İyi bari. En azından bu konakta birilerinin yüzü gülüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun.
Hakkınızda hayırlı olsun. Sen başka evin kızısın sanki. Kız bizim ayrı dairemiz mi var? Sevda, sen artık bizdensin.
Öyle ne bileyim abla, birden ağzımdan çıktı işte.
Sevda, sen iyi misin? Bugün biraz durgunluk var üstünde.
Başım çok ağrıyor ondan.
Tamam, hemen bir ilaç falan şey yapalım Hatice.
Getireyim ben.
Sağ ol, teşekkür ederim. Az önce içtim ben, birazdan etki eder.
İyi madem.
Neyse onu bunu bırakın da inşallah her şey normale döner.
İnşallah.
Dış kapının önüne çift nöbet istiyorum. Gece devriyesini de sıklaştırın. Oğlum nasıl oluyordu adamlar? İkidir. Bizim araca bomba yerleştirecek kadar yaklaşıyorlar. Oğlum bana bakın. Bir daha böyle bir şey olursa hesabını sizden sorar. O araçtaki bombayı alır sizin arabaya koyar bizzat patlatırım sizi, anlıyor musunuz? Anlaşıldı değil mi? Anlaşılır, anlaşılsın.
Madem barış oldu, Yaman neden bu kadar önlem aldırdı ki?
Sen ne diyorsun? İçinden içinden konuşuyorsun, anlamıyoruz seni. Kız size ne dedi şimdi? Barış var dedi, barış, farkında mısınız siz? Az gülün, sevinin. Ne bu böyle böm böm oturuyorsunuz?
Ya Gülcan, sevindim sevinmesine de kafama takılan birkaç bir şey var. Umarım sizin dediğiniz gibi olur. Umarım barış sağlanmıştır da hepimiz artık rahat bir nefes alırız.
Neyse. İyi düşünelim, iyi olsun.
Öyle.
E hadi inşallah.
Halil Reis.
Emir Bey.
Adamlardan dakika ve skor aldım ama yine de bizzat gelip kendim görmek istedim. İyi misin?
İyiyim çok şükür. Ama
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.